Herkese merhaba arkadaşlar. ÇPN Matematiğe hoş geldiniz. Sevgili arkadaşlar, bugün nostaljik tahtamda artı bir net köşemde harika bir soru var. Arkadaşlar bu soruyu çözeceğim ama çözdükten sonra çoğunuz hocam çok kekmiş diyeceksiniz. Önce o zaman videomu durdurun, uğraşın, çözmeye çalışın. Eğer yapamazsanız arkadaşlar daha değerli, daha güzel olduğunu göreceksiniz. Sevgili arkadaşlar bakın bir f fonksiyonu var. Tanım kümemiz 5a eksi 11 virgül a eksi 7 kapalı. Görüntü kümemiz de b. Tanımlı bir f fonksiyonu için fx eşittir x üzeri 8 artı x üzeri 4 artı 3 biçiminde veriliyor. Buna göre bu f fonksiyonu sağlayan, yani sağlaması için arkadaşlar a kaç olmalıdır? Şimdi sevgili dostlar bakın tanım kümemiz bu, görüntü kümemiz bu. Burada bir fx fonksiyonu var. Siz burada a'ya değerler vereceksiniz. Hocam a ile bunun ne bağlantısı var gibi bir şey diyeceksiniz. Arkadaşlar çoğunuz şunu göz ardı edecek. Bakın bu fonksiyona bir şöyle bir bakmanızı istiyorum. Şöyle bir sarı kutu içerisine alalım. Arkadaşlar bu nasıl bir fonksiyon? Bakın f eksi x. Arkadaşlar fx olduğunda bu nasıl bir fonksiyon? Çift bir fonksiyon. Bakın bu fonksiyon çift bir fonksiyondur. İsterseniz bakın. Yani bu fonksiyon şöyle arkadaşlar. Bakın hemen yazıyorum. Bu fonksiyon şöyle bir fonksiyon olabilir. Şöyle gelir. Şöyle gider. Bakın çift fonksiyonlar y eksenine göre neydi arkadaşlar? Y eksenine göre simetriktir. Yani burayla bura eşittir. Yani arkadaşlar burası eksi k ise buranın ne olması lazım? K olması lazım. Tepe noktası arkadaşlar bakın tam simetri ekseni y olması lazım. O zaman burası arkadaşlar bu fonksiyon çift bir fonksiyondur. Peki çift fonksiyonda burası eksi k ise burası artı k. Yani tanım kümesi önemli. Yani tanım kümesindeki arkadaşlar elemanlar birbirinin neyi olması lazım? Zıt işaretlisi olması lazım. Bu k ise bu eksi k. O zaman kek bir soru arkadaşlar ama güzel bir soru. Ben çözdükten sonra daha da basit olacak. Belki önemsemeyebilirsiniz ama aslında önemsenecek bir fonksiyon. Arkadaşlar şununla şu birbirinin neyi olması lazım? Zıt olması lazım. Yani 5a eksi 11 eşittir. Bunu eksiyle çarpın. Bunu eksiyle çarparsanız 7 eksi a olur. Sevgili dostlikler. Atın bunu buraya. 6a eşittir 18. A'mız eşittir 3. İşte olay bu arkadaşlar. A'mız kaç olacakmış? 3 olacakmış. İsterseniz 3 yazın 15 4 oluyor. 3 yazın eksi 4 oluyor. Hakan Hoca da soruyu bitiriyor. Sevgili dostluklar kanalımı arkadaşlarınızla gruplarda paylaşmayı unutmayın. Çünkü bu benim için önemli. Daha çok kalbe dokunmam lazım. Arkadaşlar sınava az kaldı. Bakın sınav son bir ayda kazanılır. Kendinize iyi bakın. Ben kaçar. Hoşça kalın.